Yozgat'ta hayvancılığın geliştirilmesi ve kırsal kalkınmanın desteklenmesi amacıyla Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından hayata geçirilen Kırsalda Bereket, Hayvancılığa Destek Projesi kapsamında önemli bir adım daha atıldı. Yozgat Valisi Mehmet Ali Özkan, proje kapsamında 26 adet damızlık hayvan teslim alan veteriner hekim Abdüssamet Zararsız'ı Divanlı Mahallesi'ndeki besi çiftliğinde ziyaret etti.
Evet kıymetli arkadaşlarım, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bakanlarımızın, bakanlıklarımızın desteğiyle Yozgat ilimizde de Türkiye Yüzyılı hedefine doğru bizler de adım adım yürümeye devam ediyoruz. Bir yandan eğitim, bir yandan sağlık, bir yandan güvenlik hizmetleri yanında o alanlardaki, diğer alanlardaki turizm yatırımları haricinde de tarımda da çok büyük bir ivmeyle yol almaya, yeni yeni yatırımlarla üreticimizi desteklemeye devam ediyoruz. Burada Divanlı mahallemizde gerçekten bu işi severek yapan ve bu noktada da hem insanımıza hem de bu işe meraklı insanlarımıza örnek olacak olan bir arkadaşımızın Tarım Bakanlığımızca hem işletmesi hem de hayvanları desteklenen işletmesindeyiz. İl genelinde Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi kapsamında Tarım Bakanlığımız öncülüğünde yürüttüğümüz bu projeyle üreticilerimize bir yandan TKDK üzerinden işletme yatırımlarını desteklerken üreticilerimizin bir yandan da hayvan kapasitelerini artırmak, yeni tür ve türev hayvancılığın önünü açmak üzere de destek olmaya devam ediyoruz. Samet kardeşimize burada hem işletmeye destek olarak hem de 26 gebe düve desteğiyle birlikte işletmesini bütün bir hale getirmesine bakanlığımız öncülüğünde, Tarım Müdürlüğümüz koordinesinde arkadaşlarımız hep birlikte destek oldular. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Aynı projemizin sloganı da olduğu gibi, sözünde olduğu gibi kırsalda bereket, işletmemizde bereketli olsun diyor. Hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii bu hayvan gebe düve desteğimiz 27 üreticimiz için geçerli olacak ve 416'ya ulaşacak bu sayı. Şu ana kadar yaklaşık 90'a yakın hayvanı üreticilerimize teslim ettik. Tabii sözün aslı işin aslına, sahibine ait. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun Sayın Valim. Teşekkür ederim. Yani yıllardır hayalimdi aslında. Ama hem işletmenin yapılışı hem de işte Kırsalda Bereket kamp şeyiyle ilgili <laughs> devletimizin denk gelmesi benim açımdan çok güzel oldu. Memnunuz. Tarım Bakanlığımıza, Tarım İl Müdürlüğümüze, emeği geçen bütün yetkililerimize teşekkür ediyorum ben.
Ne kadarlık bir destek aldınız? Kaç tane hayvan aldınız?
26 tane veteriner hekimlere biliyorsunuz 30'a kadar bir sayı alabiliyorduk. Bizim limitimiz 26'ya yetti. 26 adet alabildik.
Geçen hafta işte Iğdır'dan gidip getirdik hayvanlarımızı.
Hayvanlar gebe herhalde.
Gebe. Orada gerekli kontrolleri arkadaşlar tarafından yapılıyor. Sağlık kontrolleri olsun, gebelik kontrolleri olsun. O şekilde teslim ediliyor. Uzun bir yolculuktan sonra buraya ulaştılar. Onun haricinde işletme de %50 hibe programıyla desteklendi işletmemiz. Yeni yapıldı zaten ahırımız. O da 15 gün önce falan bitti. Dediğim gibi tekrardan da teşekkür ediyorum ben bakanlığımıza, tüm yetkililerimize.
Tabii biz sadece büyükbaş hayvancılıkta değil, küçükbaş hayvancılıkta da, bunun yanı sıra sulu ve kuru tarımda da hakikaten çok büyük bir ivmeyle yol alıyoruz. Malum TULİP kapsamında 42 tane küçükbaş hayvan yetiştiricimize hayvan çadırlarının kurulumunu gerçekleştirdik. Bunun yanında portatif yemlik, portatif suluk. Bunun yanı sıra Orman Genel Müdürlüğümüzle beraber yaptığımız mera ıslahları, yine bunun yanı sıra bal ormanları, bunun yanı sıra İl Özel İdaremiz, KOP İdaremizle birlikte yürüttüğümüz Tarım Bakanlığımız öncülüğündeki tarımsal sulama faaliyetleri ve yeni yeni ürün ve ürün çeşitlendirilmesiyle yolumuza devam ediyoruz. Konu hakkındaki bu sene mesela ağaçlandırma dediğimiz konuda geçen sene ortalama 200-215 bin ağaçtan geçen sene 2 milyon ağaca dikimine, bu sene de Allah'ın izniyle çok az kaldı, 4 milyon ağaç dikimine de erişmiş, ulaşmış olacağız. Ben emek veren bakanlarımıza, himayelerinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza ve sahada gayret gösteren arkadaşlarımıza ve yürekli bir şekilde sahada sorumluluk alıp üretime katkı sunan hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Teknik açıklamaları da müdür beye bırakalım.
Evet, sağ olun Sayın Valim. Sayın Valim, değerli basın mensupları. Şimdi kırsalda burası Yozgat'ta örnek bir işletme. İki proje kapsamında biz burayı destekledik. Biri Kırsal Kalkınma Yatırımlarının Desteklemesi Projesi kapsamında işletmeye %50 hibe desteği verdik. Diğer bir projemizde Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi kapsamında da gebe düvelerini kendisi işletme sahibine teslim ettik. Bu proje Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi 2028 yılına kadar devam edecek. Biz birinci etapta ilimizde 27 asil, 47 yedek yetiştiricimize biz bu projeyi uygulayacağız. Tabii yeni başvurular da önümüzdeki yılda başlayacak. Dün Sayın Bakanımız İbrahim Yumaklı'nın açıklamış olduğu bir müjde var. Bu Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi şu anda büyükbaş hayvanlarda uygulanıyordu. Önümüzdeki yıldan itibaren artık küçükbaş hayvanlarda da uygulamaya devam edeceğiz. Bunu Sayın Bakanımız dün akşam kamuoyuyla paylaştı. Çiftçilerimize müjde olarak bildirdi. Yakın bir zamanda küçükbaş hayvancılık içinde bu projeyi biz uygulamaya başlayacağız. Bu projede emeği geçen, bize yol gösteren ilk başta Sayın Valimize, Sayın Bakanımıza, Sayın Vekillerimize, Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.